Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte DiffChecker'a bakacağız. DiffChecker nedir, ne değildir birlikte görmüş olacağız. DiffChecker iki, iki metin dosyası arasındaki farkı bulmak için kullanılıyor genellikle. Dosyaya yapıştırıp farkı bulacağız. Genelde kod yazan insanların sıklıkla tercih ettiği bir şeydir. Yani size de şimdi gösterince açılıyor şu an. Siz de beğeneceksiniz. Yani şöyle olabiliyor. Yani ben şunu yazmıştım. Burada da şunu yazdım. Tıpkısının <laughs> aynısını yazdım ama çalışmıyor gibi bir şeyler olabiliyor. Bir tarafta DiffChecker'ı açtım. Diğer tarafta da farklı bir tanesi daha açayım siteden. Onu bakıyorum bir yandan da. Diğer kullandığım ortamı bunu ben kendim yazayım olmadı. Evet. Onu da açalım. Online bir şekilde bu da kullanılıyor. Şimdi çok güzel bir şekilde testimizi yapacağız. Nasıl yapalım? Sizin yazdığınız yazının aynısını yazdım ama benim kodum çalışmıyor. Ya da aynı iki metin görünüyor ya da en önemli şeylerden bile iki, iki aynı şeyi olarak düşündüğünüz şeyi aslında farklıdır. Hani gözünüz yorulmuştur. Hani gözünüz yorulmaması için de bunu kullanabilirsiniz. Kod alıyorum ben şimdi. Yani siz de istediğiniz bir şeyi yapıştırabilirsiniz oraya. Daha önce kullanmış olduğum bir şeyi ben şimdi mesela first value dediğimiz yere yapıyoruz, yapıştırıyoruz. Yani isterseniz dosyaya bile verebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Upload file diyor. Diğer taraftaki şeyi değiştiriyorum ben şimdi. Ben normal bir tane site seçtim arkadaşlar. Hani sitenin isimlerine takılmayalım. Linki görüyorsunuz zaten yukarıda. Yani düşünüyorum ben bunu niye yazdım. İstediğimi de yazabilirim ben buraya. Aradaki farkı bulacağız. Amacımız bu zaten bizim burada. Hata var mı yok mu? Birçok yerde burada mı şurada mı diye kontrol ediyoruz. Görüyorsunuz. Hani ben bir değişiklik yaptım. Sizin de görmenizi istiyorum şu an ekranda. Ha, diyelim birisiyle mesajlaşıyordunuz ya da bir şey oldu. O ara gözünüzden bir şey kaçtı. Birinci metinle ikinci metin arasındaki bir fark vardır. O farkı bulmak istiyorsunuzdur. Bu şekilde check edeceğim ben şimdi. Check diyeceğim. Birisiyle konuşuyorsunuz ya da mesajlaşıyorsunuz ya da herhangi bir şey oldu ya da gözünüz yoruldu. İki şeyi karşılaştırmak istiyorsunuz. Buraya da aynı metni kopyalamak istiyorum. Kopyalayacağım. Yani basit bir durum da olabilir. İki şeyi karşılaştıracaksınızdır. Amaç bu aslında. Görüyorsunuz mesela hani sonuçlarda ne varmış, ben ne yapmışım, bana çıktı olarak ne vermiş. Net bir şekilde Hadi gördünüz. Ben şimdi diğer kodumdaki bir şeyi daha kopyalayacağım ve şekilde ve oraya yapıştırıp size tekrar farkı göstermek istiyorum bu şekilde. Yeniden hani yapmak istiyorum. Yani aslında burada demek istediğim her şeyi yapabiliriz. Her şeye bakabiliriz. DiffChecker'larda en çok beğendiğinizi hani en başa kullan-, koyabilirsiniz. Aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani yavaş açılıyordur, hızlı açılıyordur. Ben bunu beğendim deyip bunu kullanabilirsiniz. Önemli olan buradaki detayı yakalamak bizim açımızdan. Aratıyor olmanız, yani DiffChecker deyip aratıyorsunuz. Bir sürü var. Yani bir iki tane değil. Bir sürü. Yani, yani onlara bakıp masaüstü versiyonları da var. Bir tanesini kopyalayıp tekrar yapıştırıp şimdi yine aynı olayı yapıyorum. Daha detaylı görmeniz için. Yani birçok site bulabilirsiniz dediğim gibi. Bir tarafa tekrar daha açsam mı açmasam mı diye onu düşünüyorum da bu başladığımız noktadayız sonuçta. Bir tane daha açıp güzel bir şekilde bakalım. Yani canlı da görmek istiyorum ben açıkçası. Yani benim tercih ettiğim bu olabiliyor. Başka neler varmış onlara bakalım. Yok. Şimdi direkt açayım ben asıl kendimin de kullandığını, kullandığımı. Ha, buraya direkt hızlı bir şekilde yapıştırabilirim. Yani en çok söylenen şey dediğim gibi ben benim aynı sizin yazdığınız kodun tıpkısının aynısını yazdım ya da şurada şu oldu, burada bu oldu. Kendi kendinize demek yerine buraya yapıştırıyorsunuz. Birinciye istediğinizi, ikinciye de istediğinizi mesela hemen gösteriyor, görüyorsunuz. Kırmızı yanıyor. Bak üst, bakın üstte summary kısmında bütün her şeyini açıklıyor. Hani direkt online bir şekilde gösteriyor. Yani gözünüzle kontrol etmek istemiyorsunuz. İstemiyorsanız, gözünüz yoruluyorsa kesinlikle böyle bir uygulama var ve sizler de bunu kullanmalısınız. Öneriyorum. Yani çünkü kendim de kullanıyorum. Gerek normal yaşamda olsun, gerek kod yazarken olsun, gerek herhangi bir doküman incelerken olsun. Ha, ben burada şunu yapsaydım nasıl olurdu? Burada bunu yaptım, yararlı mı oldu? Yani ikisini kopyalayıp, e çünkü çok farklı şeylerle uğraşabilirsiniz. Yani umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.